Şimdi C bir Mualani deneyeceğiz arkadaşlar. Takım yıldızı C bir. Yetenekler de bir on sekiz. otuz beş bin yedi yüz canı var. Neredeyse kırk oranı iki yüz yetmiş beşte hasar. Bir şey eksik. Hala az bir şey eksik. Bakalım o zaman. Ee, çiçek olarak bir tek bu var zaten. Tüy olarak şunu verdim. Sen bunu mu veriyorsun? Hasarı yirmi sekiz. Bunu veriyorsun değil mi? Ee, otuza iki yüz doksan oldu.
Woo!
yetmiş oranı iki yüz doksan hasar olacak yani.
Whoa! Ah.
Evet aynen. Heh, tamam. Ee, şimdi Mualani takımı var mı burada? Grup düzeni. Mualani Vaporize. Tamam. Bu var. Şimdi Sumeru'ya bir gidip tekrar ilk baş o canavarda deneyeceğim. Hep o canavarda denediğim için hani hasarları anlıyorum ne kadar fazla vurup vurmadığını. En kolay canavar o oluyor benim için. Rahat bir milyon görecek kesin. Yani, ama ben oynuyorum, onu unutma. Yani beceremeyeceğim.
Blast! You know I'm up for the challenge. Off we go.
<laughs> Buna bir can toplasak iyiydi de. Neyse. Video bile çektim istersen ki olur.
Off we go.
Şimdi e, Xiangling'in E'sini atsam sadece.
Get the
Bununla başlayalım. Kazuha.
One with nature.
Şimdi Mualani vakti.
carving wave! Amazing!
yedi yüz altı ne? C bir sadece. Gerçekten korkuyorum. Neden Natlan Çağrı'da bu kadar? Yayında göster. Ee, nereden attın onu? Instagram'dan mı attın? Hiçbir şey gelmemiş bana bildirim falan. Tabii ben bunların hepsini yediğim için tekrar gideceğiz. Bu arada doğru combo ne peki? Xiangling'in ultisini atamıyorum çünkü Xiangling'in canı az. Bir tek E basıp kaçacağım. Onu vaporize yapsın diye.
Need a surfboard?
Yanlış dediğin şey mi? Ee, E'de sağ tık yaptım, o yüzden mi?
Off we go.
Şimdi şöyle bir ateş swirleyeyim.
Out of the frying.
Into the wind. As one with wind and cloud.
Xilonen'le E. Sonra Mualani. bir, iki, üç. yedi yüz altı bin yedi yüz doksan iki. Şu an o kadar canım sıkıldı ki şu Natlan karakterlerini. Bir düz vuruş sonra Xilonen'e, sonra Kazuha, sonra Xiangling. Bir düz vuruş, sonra Xilonen E, sonra Kazuha E, sonra Xiangling. Xiangling ile başlayınca Kazuha ve Xilonen'in set bonusu alamıyor.
Neden alamıyor? İyi tamam, Xiangling'de başlamayız o zaman. Bir de öyle bir deneyeyim. Çünkü yedi yüz altı K'dan fazla vurabilecek mi acaba? Bir düz vuruş. Düz vuruş kimle yapacağım? Sonra Xilonen, Xilonen'le yapacağım o zaman. Xilonen'in düz vuruş E. Sonra Kazuha E. Sonra Xiangling. Ama Xiangling ölür diye korkuyorum. Neyse, umarım ölmez. Su uygulaman lazım. Ha, o zaman Mualani ile bir şey yapacağız. Tamam, şimdi anladım. Üstüne su olması lazım. Tamam. Tamam, şu an ıslandı. Xilonen E. Sonra Kazuha E. Gelirse ulti.
Clouds high. The birds.
Uh, Boba, get them! Hey, yeah! Let's ride! Surf's up!
sekiz yüz on yedi bin oldu. Abi şaka mı bu karakterler? Hydro sıfırlı olmadı mı? Ama olmuştur çünkü hasarı arttı bak şu an. Kazuha'ya kaçtı ama yine daha çok vurur.
Need a surfboard?
Tamam, bir daha deneyeceğim. Kazuha alamadı. Of. Tamam, ulti atsam o zaman. Ulti atsam olur mu? Kazuha E'yi tap atarsan onun buff'unu da alırsın. Ha, sadece E basarsam tamam.
Need a surfboard? Carving waves! Amazing!
dört yüz kırk sekiz. E, şu an daha az oldu. Çünkü bu sefer de Xiangling'i kullandım. Hatta mekanikleri beni bitiriyor. Bat atınca kaçırıyor, tamam. Burada canavar yok ki. Kazuha'nın ultisini açacaktım. Ve batmaz. Of. Başaracağım, dur. Bence önce Kazuha'ya geçelim. Direkt E basayım. Sonra Xilonen. Sonra Kazuha.
One with wind and cloud.
Xiangling. Şimdi. dokuz yüz altmış iki bin. Bence bu sefer oldu. Link attım Instagram'dan. Bak dokuz yüz K vurduk. bir milyon görüyor mu burada? Burada hiç denedin mi? Şimdi bir de, e, yemeklerle deneyelim bakalım.
The most important part of going out to have fun is, well, going out.
Ama şu an hızlı gitmem lazım. Süresi bitmesin. üç yüz saniye gerçi de.
So just show up and I'll handle the rest.
Yanlış bir şey yaparsam kendime güvenmediğim için.
Şimdi bununla bir ıslattım. Kazuha E, Xilonen E, Xiangling E, sonra Mualani.
New surf. Let's ride.
bir, iki, üç. Geliyoruz.
Amazing.
bir milyon iki yüz doksan bin. Şeyi kaç? Bunun maksimum hasarı kaç? bir milyon dört yüz seksen dört bin iki yüz otuz altı. beş dakika süresi var, yemeklerini on kere denersin beş dakikada. bir nokta üç. bir nokta üç vurdu ya. Peki daha iyi bir şeyde deneyebilir miyiz? Canı yüksek olan bir şeyde. Mesela şuna gitmek uzun sürüyor da. Böyle yakın bir yerde. Inazuma'da düzgün bir boss var mı? Ha, Magukenki'ye bir gidelim bakalım. Sonra da şeyde deneriz. Abyss'te deneriz.
<sighs> This weather makes me want to lay down and catch some rays.
Bir yedilerin heykeline gidip geleyim hemen. Shining ölecek çünkü net. Bak bu şöyle oluyor. C'ye basarsanız ya da herhangi bir tuşa o zaman daha hızlı heal'lıyordu. Dur. Onu düzelttiler mi ya? Direkt öyle oluyordu aslında. Ben şu an o kadar canım sıkıldı ki bu şeyleri gördükten sonra. Natlan karakterlerini almamız lazımmış arkadaşlar. Yine de burada ben... Heh, tamam dur. Lan! İyi tamam, hasar yemedi çok fazla. Chasca hariç hepsinin çok yüksek hasar verdiğini düşünüyorum. Chasca da şey yapıyor. Vaporize yapabiliyor. Bir de Vaporize diyorum. Tüm elementleri uygulayabiliyor. Bir de şey yapıyor.
Off we go.
Uçabildiği için.
Into the wind.
Şu an aldı mı? Aldı aynen. Aa dur dur dur. E'si bitmesin. Tamam.
Clouds high. The birds call.
You're toast! Carving wave!
dokuz yüz bin.
Oh, oh, chill out!
dört yüz doksan bin.
Best Lottie!
beş yüz yirmi altı. <laughs> Ultiyle ne güzel kesti öyle. Şimdi şurada bir daha ulti deneyeceğim. E, Sumeru'dakinde ulti atmamıştık. Ama nereden ee, şey yapacağız, dur. Şuradan enerji yenileyip gideyim oraya. Şimdi ulti attığımız için enerji yok. Ekranda görünen hasar çok iyiydi. iki veya üç kere vurduğundan çok oynasım gelmiyor. Ama şöyle, sen diğer karakterlerle istediğin kadar vur. Raiden ultisini at. Raiden C sıfırda iki yüz binden, hatta yani belki üç yüz bine görürsün de daha fazla göremezsin. Hani zaten bu hasarları diğer kahramanlarla göremiyorsun. O yüzden iki üç kere vurmasının çok da önemi yok bence. iki milyon vuruyor yani toplam iki kere vurursan.
Need a surfboard?
üç kere vurursan üç milyon.
Need a surfboard?
Diğer karakterlerle bu hasara ulaşamazsın.
The wind knows me.
Let's ride! Amazing!
Toplu canavarlar da daha güzel. Direkt doluyor. Şimdi hemen Sumeru'ya gidelim bakalım. Şu an Mualani almadığım için bir tık üzüldüm yani. Gelirse bir atarım. Bu da normalde o kadar görmüyor. C biri var ondan. He. C bir ne yapıyor peki?
Sand surfing?
Gece ruhunun lütfuna girdikten sonra ilk cam gözün, dev ısırığın ve tetiklendiği cam göz üzerine hasarı Mualani'nin maksimum canının yüzde altmış altısı kadar artar. Hasar artışı dalga kıran köpek balığı becerisinin hasar azalışı kuralları geçerlidir. Ayrıca Mualani'nin gece ruhunun lütfu durumu savaşta değilken yüzde otuz daha az flojiston ve gece ruhu puan tüketir. Hiçbir şey anlamadım ama yüzde altmış altı hasar arttırıyor galiba.
You know I'm up to the challenge.
Bayağı hasar arttırıyor. Hmm. Hey dur. Kasmaman lazım. İlk hasarını inanılmaz arttırıyor. Evet, ilk hasar daha fazla vuruyor zaten.
Fallen leaves adorn my.
Şöyle bir daha vurayım.
Need a surfboard?
Su swirl'lesin.
Nice and spicy!
Ateş. Sonra E.
Carving wave!
üç. Vur. dört yüz elli bin. Dur, ben buraya ulti vurmak için geldim. Ne yapıyorum ya? Direkt şöyle vursak bir tanesi seksen bin falan vuruyor. E'deyken ilk ısırığın hasarı artıyor. Mago Kenki de ikinci vuruşun o yüzden az vurmuştu. Hmm. Bunun hiçbir şartı yok değil mi? Direkt ulti atabiliyorum. Yani hasar düşmüyor. Dur ya ama buff'ları alayım ben en azından. Gerçi bu sefer su buff'ı almadık değil mi? Dur bir daha yapayım. Su buff'ı verip direkt ulti atayım. E'deyken atarsan oran artar. Tamam, o zaman öyle yapalım. Bir şekilde aynı ateş uygula, ultiyi çak. Bakkala gidiyorum. Görüşürüz. Oran artar. Şu an aynılarını yapacağız. Sadece e, E vurmak yerine ulti vuracağız.
Boba, get them! Off we go. Let's ride! Catch an epic wave!
Oha, ulti de tek başına tek attı ya.
Oranı ne kadar artıyor? yetmiş şu an. Doğru. Gece lütfu durumuna girdiği için. Psikolojimi bozdu ya. Dur şuradan daha rahat gideriz. Gerçekten ucu ucuna yaptım. <laughs> Şimdi bunu evet ikinci kata veremeyeceğim. Mecbur yine ilk katta deneyeceğiz. Ama bu sefer şey olmayacak. C bir Neo olmadığı için bakalım. Mualani, e, Kazuha, Xilonen ve Şenlik. Aşağı ne yapsak? Aşağı bir tane ok lazım. Yine Chasca olur. Yani Chasca takımı olabilir ama başka bir şey de yapabiliriz. Güneş de takılı değil. O zaman biz Chasca yapalım. Chasca ok için Fischl lazım. Bennett. Ha, iki ateş yapsam olur aslında ama. He, bir tane Yelan alayım, ölmeyelim. Şeylayla alalım. Dostlar falan çok iyi. O Beast'te birden çok dalga olunca sıkıntıya girebiliyor o karakter bazen. Hmm. Çok vurduğundan o açığı da rahatça kapatıyor gerçi. Sıkıntı çıkmıyor. Selam, hoş geldin. Chasca da okçuda. Ben bunu niye unutuyorum? <laughs> Of, tamam o zaman Raiden alabilirim. Raiden'ın şeyi ne durumu? Ona biz Fischl'a dönelim. Aslında Yelan da olurdu oraya. Aslında Yelan güzel olurdu ha. Neyse ya böyle gidelim. Buzlu ateş şey yapar artık. Ateş, elektrik, buz. M kasılı o. He. Aslında M olurdu. Neyse böyle bir girelim bakalım.
Need a surfboard?
As one with wind and cloud.
Faster!
Gel buraya. Gel buraya, dur kaçıracağım. Ha.
Surf's up!
seksen sekiz mi mi vurdu? Oha, ultisi çok güzel vuruyor ama ben bu takımla geçemem muhtemelen.
Into the wind.
Eat this! Nice and spicy! Carving waves!
Dur dur, nereye gidiyorum? <laughs> Yakalayamıyorum ki. seksen iki bin.
The wind knows me.
Ulti atmayacaktım Kazuha'nın. Hmm.
Out of the frying pan, into the... Let's ride!
üç yüz otuz bin.
Amazing!
yüz seksen bin. Tamam, öldü. Ben size şöyle bir hasar uygulayayım. Sonra Kazuha E ulti de atayım.
Into the wind. Fallen leaves adorn.
Vur.
Surf's up!
Oha, üç yüz seksen bin güzel. Bir daha vur.
Amazing!
Vur. Ulti at bir de E'deyken.
Surf's up! Check this out! Best of luck!
Güzel yani.
One with nature.
Need a surf faster!
Amazing!
iki bin beş yüz. Buharlaşma yapamadın. He.
By royal decree. Not now.
Everybody stand! Bullseye! Open fire! Open fire!
Midnight fin.
Let's light it up!
Stars, shine for me.
Böyle E'ye de basalım. Bir daha kaçalım yukarı.
Let's fly! Open fire! Open fire! Open fire!
Neredesin? Buradasın.
My guiding stars.
Süren bitiyor. Vur. Yok yeter ya. Bir dakika yeter. elli saniyede hallederim ben.
Hold on.
Ama donmaman gerekiyor.
Huh?
The night is cold.
Teamwork is dreamwork! Let's fly!
otuz saniyem kaldı hadi.
Bullseye!
Yapman lazım hadi.
Open fire!
Oha çok vurdu.
Don't be scared.
on altı yapamadık.
Locked on! Bullseye!
Element olunca olmuyor bence.
Knock 'em down.
Yoksa Zero'nun artı iki element koyuyorlar. Ama Zero'nun şimdi diğer takımı aldık ya.
Not now.
Burada o yüzden oynayamam.
Open fire!
Bence iki ateş veya iki su olmaz. Bir de hiç su eklemedim. Su eklesem güzel olurdu. Şimdi Bennett'in ultisine ihtiyacımız var ki bunlar ölmesin. Canımızı arttıralım.
Bring it!
Nice and spicy. You're toast! I must protect my clients.
Vur.
Surf's up!
yedi yüz yirmi bin.
Off we go.
Dur, üzerinde ateş kaldı şu an ama.
Out of the frying pan, into the fire!
Let the mountain's veins boil!
Sana bir daha su uygulayalım diyeceğim, olmadı. Ya oldu tamam. Şimdi.
Carving waves! Woohoo!
Eh, vur. Ha kaçıyor bu. <laughs> Oha üçünden de kaçtı.
Into the wind.
Bir daha başla burayı.
Heh. Ben Lyney'den devam ya. Ne güzel orada ok atıyorduk biz.
Bring it!
Nice and spicy. Let's ride. Surf's up.
How annoying! Hear the echoes of
Ah, E'si çalıştıramadım bunu da. Dur.
Eat this!
Senin şöyle şeyini atalım.
Get them! Faster!
Hı hı. Bu hiç benlik değilmiş ya.
Nice and spicy. Let's ride. Let's shred, Sharky!
Wind Strider!
Heh, sonunda ya. Şimdi su uygulayalım bir. Ondan sonra senle alalım. Sonra ateş. dokuz yüz bin güzel.
Woohoo! Odd reveal.
<laughs> Artık şaşırmıyor. <laughs>
Huh. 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 Huh.
By royal... Everybody stand back! Huh? Take me up! Bullseye!
Bir buçuk dakikada geçer miyiz? Geçebiliriz de ama geçemeyebiliriz gibi.
Open fire! Bullseye!
Evet, şu an hasar düştü sanki. İki ateşken daha güzel.
The night is cold. Stars. Shadow Raven.
Huh? Bullseye!
Ama sürekli şans katıp durmak çok sıkıcı ya.
Huh?
Uçacağım mı havaya?
I'm going in!
Ateş direnci arttığına göre uçacak.
Odd revealed by
Hadi uç.
Yeah! Ugh. Yeah! Huh.
kırk beş saniye. Bakalım yetecek mi?
Bullseye! Bullseye! Knock 'em down.
Ulti yerine E atsam daha iyi vuruyor sanırım.
by Royal De-
Let's light it up! Locked on!
Open fire!
Not now.
Bitmedi yine. Yine olmadı. Uçacak mı uçmayacak mı anlamadım ki. Heh, direnci arttığına göre şimdi uçar.
Open fire!
Abi burası biraz uğraşırsa geçilir bu arada şu an. Yani şey bir daha tekrar baş... Ee, ikinci odada kaybettim Chaska'yı. Düş intikam.
Everybody stand back!
Chaska'yı da madem kaybet... Gerçi dur. Ee, son odada deneriz bir daha şeyi. Zaten şu an Mualani'yi deniyorum.
As you wish.
Don't be scared.
No rest for the wicked.
Fiziksel Fischl gerçek oldu.
I summon thee!
Bu niye yetmiş beş vuruyor? Bu şeyin çok yüksekmiş herhalde rezistansı.
Teamwork is dream!
C altı olsa Bennett'in şeyiyle vururduk. Ateş vururduk da. Lan oha dur. Karakterin buz direnci arttı. Layla mı vuruyordu sana? Dur ölme. Ölmemen lazım. Ölme Pepe.
My guiding star.
Pepe öleceksin mi artık?
Light it up!
Midnight Fantastic.
Aa cidden ölmüyor.
Off we
Chaska neredesin Chaska?
No rest for the wicked.
Yani saat kaç oldu biraz çıkacağım zaten şimdi.
Not now.
Bir de ya, Chaska'dan yadigar ç- Aa yadigarım yok onun. Ben de diyorum geçen sefer bu kadar fazla vurmuyor. Şey değildi, kötü değildi. Ulan yadigarsız Chaska ile oynuyormuşuz. Yadigar yok hiçbirine, biraz dinlen. Ne ki eşek. Okuyoruz işte ya.
I summon thee! On
Baba geldi H G. Aga yeter artık, kaç kere vuracağım. Dur. Şimdi bir daha vurur. Heh.
The night is uh, sweet.
Bunu da kaybettik.
Sleep at last.
Öl.
Wings of Darkness.
Yeah, everybody stand!
No rest for the wicked.
Öl artık ne olur. Öl. Lütfen.
Let's light it up! Huh? Huh? Yeah, I always bounce back. Just watch me.
Bu kardeş Bennett'in ultisi bir daha geldi. Heh. Son odada da Mualani'yi bir deneyelim.
Başarı mı verdim? Başı, şey, becerememe başarım. Bu kadar uzun sürede nasıl bitiremedim? Ama bu arada bu ateş swirledi burada değil mi? Neyse o zaman ateşle gidelim. Vur. yedi yüz altmış bin. iki vuracağım şimdi çünkü yetmeyecek gibi duruyordu. iki vurunca şey çıkmıyor, animasyon çıkmıyor. He, benim kafamı o karıştırıyordu bak. Canavar öldürünce şeyi mi artıyor? Yük, süresi mi artıyor? Ateş uyguluyor ki bunlar. Bunlara bir şey yapamam şu an. Su swirleyemiyorum.
Lord of Sand, your sacrifice is ready.
Carving wave! Amazing!
Oha. Çok kolay oldu. Balon balığı çıkıyor. Ben kaçıyorum kocaya. Tam ben de kapatıyorum zaten şimdi. Şimdi çık. Yalnız <sighs> e, Mualani'yi genel olarak çok sevdim. Hasarını. Oynanışı çok beceremedim ama zamanla alışılır. C sıfırını merak ettim cidden az mı hasar veriyor diye. C biri güzel hasar veriyor. Bana bunu denettirebildiğin için çok teşekkür ederim. Ee, buradan Frozen'e selamlarımı yolluyorum. C bir Mualani'yi de denemiş olduk. Görüşmek üzere. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın.